Kıymetli kardeşlerim, Kuran-ı Kerim'den İnciler serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü okuyacağımız sayfada Tebuk gazvesinden bahsedecek. Allahu Teala Hazretleri Hicretin 9. yılında Müslümanlarla münafıkları birbirinden ayırt edecek bir imtihanla karşı karşıya bırakmıştır. Yaz mevsimi meyvelerin olduğu bir dönem ve çok uzak bir beldeye sefer emri verilmiştir. Hazreti Peygamber Mekke'yi fethettikten sonra Doğu Roma ile kendileri arasında olan bölge Tebük bölgesidir. Oraya bir elçi gönderiliyor. Elçisinin şehit edildiği haberi geldikten sonra Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Medine ve civarında ve İslam beldelerine Tebük'e sefer hazırlıkları yapmaları için ilanlarda bulunuyor, emrediyor. Bakalım buradaki münafıkların tutumları ne olacak? Estağfirullah. İnfiru, savaşın, hifafen ve thikalen. Düşmanınıza göre, gideceğiniz yere göre, hifafen, hafif olaraktan, yani gideceğiniz yere göre, düşmana göre hafif silahlarla da savaşabilirsiniz. Düşmanınız kuvvetliyse ağır şekilde, ağır teçhizatlarla savaşırsınız. Veya genç de olsanız, yaşlı olsanız da savaşın. Veya sıhhatliyken de savaşın, hastayken de savaşın. Veya isteyerek hoşunuza gitse de savaşın, istemeyerek hoşunuza gitmese de savaşın. Ve cahidu bi emvalikum ve enfusikum. Mallarınızla, canlarınızla cihat edin. Fi sebilillahi, Allah yolunda.
Zalikum, Allah yolunda mallarınızla, canlarınızla hifafen ve thikalen cihat etmeniz hayrul lekum, sizin için en hayırlı olan şey budur. İn kuntum ta'lemun, ama biliyorsanız, akledebiliyorsanız, aklınız çalışıyor ise Allah yolunda cihat etmenin, savaşmanın en güzel şey olduğunu biliyorsanız cihad edin. Lev kâne araden kariben, münafıklar mesafenin çok uzak olduğunu, düşmanın çok güçlü bir düşman olduğunu bildikleri için, sadece sözde iman ettikleri için, kalple iman etmediklerinden dolayı bu sefere yanaşmamışlardır. Çünkü mesafe 623 kilometre, o dönemin şartlarında yolculuk yapmak, 30 bin kişiyle beraber hareket etmek sadece mümin olan, Müslüman olanların yapacağı bir şeydir. Münafıkların yapacağı bir şey değildir. Allahu Teala Hazretleri buyuruyor ki, elçisine bildiriyor. Lev kâne aradan kariben, eğer yakın bir dünya menfaati olmuş olsaydı, ve seferen kasiden, çok uzak değil de yakın, orta yollu bir mesafe olmuş olsaydı, lettebe'ûke, peşinde koşarlardı o münafıklar. Sana tabi olurlardı. Velakin ba'udet aleyhimuş şukkatu. Fakat o meşakkatli mesafe kendilerine uzak geldi. Ve dolayısıyla cihattan vazgeçtiler. Ve ey Resulüm, sen Tebük'ten döndükten sonra sana şöyle şöyle yemin edecekler. Ve seyehlifûne billahi, Allah'ın adıyla yemin edecekler. Lev istata'na, eğer güç getirebilseydik, le haracna ma'akum, sizinle beraber biz de cihada elbette ki çıkardık. Ancak biz imkanlar müsait olmadı, çıkamadık ya Resulallah ve Allah'ın ismini de kullanaraktan yemin edecekler. Yuhlikune enfusehum, böyle yapmakla kendilerini helak ediyorlar. Vallahu ya'lemu, Elbette ki Allah biliyordur. İnnehum lekâzibun. Muhakkak ki yalan söylediklerini Allah biliyordur. Tabi savaşa çıkarken münafıklar Hazreti Peygamber'den savaşa çıkmamak için izin istediler. Hazreti Peygamber de onlara izin verdi ve Allahu Teala Hazretleri de elçisine sitemde bulunuyor. Afallahu anke. Allah senden yapmış olduğun şeyi bağışladı. Lima ezinte lehum. Niye onlara izin verdin? Birazcık daha izin vermeseydin, birazcık daha mesele netleşseydi, hatta yetebeyyene lekellezine sadaku. Ta ki doğru ve dürüst olanlar tam böyle bir netlik kazansaydı senin açında, ve ta'lemel kâzibîne, ve yalancıları da tam böyle bilene kadar bu izin meselesinde acele etmeseydin. La yeste'zinuke'llezîne yu'minûne billahi vel yevmil âhiri. Ahiret gününe iman eden, Allah'a iman eden kişiler senden izin istemezler. En yücahidu bi emvalihim ve enfusihim. Mallarıyla, canlarıyla cihattan geri kalmak için Allah'a ve ahiret gününe iman edenler senden izin istemezler. Vallahu alimun bil muttakin. Elbette ki Allah sakınanları, muttakileri bilir. Peki kimler savaştan geri kalmak için izin isterler? İnnemâ yeste'zinuke. Ancak kadınlar gibi, çocuklar gibi geride kalmak için, onlarla beraber oturmak için senden izin isterler. Kimler? اَلَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ. O kişiler ki Allah'a iman etmemişlerdir. Sadece dilleriyle Allah'a iman etmişlerdir. O iman boğazlarından aşağı inip kalplerine sirayet etmemiştir. Vel yevmil ahiri. Ahiret gününe de iman etmeyenler, onlar tabii ki böyle bir sefere çıkmamak için izin isteyecekler. Vertabet kulubuhum. Kalpleri şüphededir. Fehum fi raybihim yeteraddedun. Ve bu şüphelerinde, tereddüt içerisinde sürekli medcezirleri yaşıyorlar. Velev eradul huruce. Şayet bunlar cihada, çıkmayı irade etmiş olsaydılar, sefere çıkmayı irade etmiş olsaydılar, le'addu lehu uddeten, sefer hazırlıklarını yaparlardı elbette ki. Cihat hazırlıklarını yaparlardı. Velakin kerihallahu inbi'athehum. Ancak Allahu Teala Hazretleri onların bu münafıklık üzere iken bu cihada çıkmasını kerih gördü. Fesebbetehum fehabesehum, onları hapsetti, sabit kıldı. Ve kîle k'udû ma'al kâidîn. Ey münafıklar, ey sadece dilleriyle iman edenler, oturanlarla beraber oturun. Lev haracu, burada da bir Hazreti Peygamber'e ve Müslümanlara bir teselli veriyor Allahu Teala Hazretleri. Ey müminler, bu münafıklar cihada sizinle beraber çıkmadıkları için üzülmeyin. Lev haracu fikum, şayet sizinle beraber cihada çıkmış olsaydılar, ma zadukum illa habala, <clears throat> bozgunculuk çıkarmaktan başka, ve la evda'u hilalekum <clears throat> yebğûnekumul fitnete, eğer bu münafıklar sizinle beraber sefere çıkmış olsaydılar, bozgunculuk ve aranıza fitne tohumlarını ekeceklerdi. Ve fîkum semma'ûne lehum. Ey Resulüm, dikkatli ol, sizin içinizde de o münafıklara kulak kesenler var. Onların sözlerine itibar edenler var. Vallahu alimun bizzalimin. Elbette ki Allah zalimleri şüphesiz bilendir. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.